El Fatiha. Evet, muhterem kardeşlerim, şu anda aramızdan ayrılan değerli eski milletvekilimiz Eyüp Cenap Bey'in cenaze namazını inşallah kılacağız. Hepimiz kendisine hakkımızı helal edelim. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Biz de haklarımızı helal ediyoruz. Cenab-ı Hak şahidimiz olsun. Makamını cennet eylesin inşallah. Günahlarını affı mağfiret eylesin inşallah. Cenab-ı Hak tüm geçmişlerimizi affı mağfiret eylesin inşallah. Ben cenaze namazını kısaca bir tarif edip hemen inşallah namazı kılıp sizleri de fazla bekletmemiş olacağız. Şimdi öncelikle tekbir alıp ellerimizi kulaklarımızın hizasına doğru kaldırıyoruz. Niyetimizi getiriyoruz. Niyet ettim Allah rızası için her kişinin cenaze namazını kılmaya uydum imama. Ve tekbirden sonra Hanefi mezhebinden olanlar Sübhaneke'yi Celle Sena ile birlikte okuyorlar. Tabi Şafii olan kardeşlerimiz de var. Onlar da Fatiha'yı okuyorlar birinci tekbirden sonra. İkinci tekbiri aldığımızda ellerimizi kaldırmıyoruz. Tabi Şafiiler ellerini kaldırabilirler. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Daha sonra üçüncü tekbirden sonra cenaze duasını bilenler onu okuyorlar. Bilmeyenler herhangi bir duayı Türkçe olsun, Arapça olsun merhum için bir dua okuyabilirler. Rabbena atina ile okuyabilirler. Ve üçüncü tekbirden sonra dördüncü tekbire geçiyoruz. Dördüncü tekbirimizi verdikten sonra selam veriyoruz. Önce sağa, sonra da sola. Dördüncü tekbirden sonra herhangi bir şey okumuyoruz. Evet, merhum için inşallah cenaze namazına niyet edelim. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Açın orayı. Arkadaşlar açın. Açın arkadaşlar.
Allah sabırlar versin. Sağ olsun.